Selamünaleyküm değerli dostlar. Allahu Teala rahmetini, mağfiretini hiçbirimizden eksik etmesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Güzel yorumlar yazmışsınız. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Daha güzel sohbetler etmeyi hepimize nasip etsin. Dilimizin bağını çözsün inşallah. Ve yaptığımız, öğrendiğimiz ilimlerle de amel etmeyi hepimize nasip etsin. Önemli olan budur. İlim öğrenip amele dökmektir. Rabbim hepimize nasip etsin. Ben de hepinizden dua bekliyorum. Siz de bize dua edin inşallah. Bugün Ramazan'ın ilk cuması. Mübarek, güzel, her yönüyle muhteşem günler geçiriyoruz inşallah. Allahu Teala bu günlerde dualarımızı kabul etsin, tövbelerimizi kabul etsin inşallah. Biz de konumuzu, sohbetimizi kısa bir sohbet inşallah alalım dedik. Namazla başlayalım dedik inşallah. Bir Müslüman namazsız olmaz, namazsız bir Müslüman hiç olamaz diyelim. Namaz dinin direğidir, olmazsa olmazımızdır. İlle namaz, ille namaz. Çünkü Rabbimizin bizden istediğidir inşallah. Bizi çağırıyor her ezan okuyuşunda. Kulum gel, benden iste, ne istiyorsan vereyim diye buyurmuş Yüce Rabbimiz. Bize de inşallah o huzura gitmeyi nasip etsin. Çok önemli o. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceler boyunca namaz kılardı. Allahu Teala o mübarek peygambere bizleri de hayırlı ümmet eylesin inşallah. İbadetlerimizi dosdoğru kılmayı bize nasip etsin. Şöyle bir baktığımız zaman ortama, gençlere, o kadar da pek iç açıcı değil açıkçası. Şimdi buradan çıkıp sokakta bir 10 genç görsek, namaz kılıyor musunuz desek, belki onda biri evet kılıyorum der. Onun dışında birçoğu daha zaman var. İşte işim var, yetiştiremiyorum maalesef, çalışıyorum, okuyorum.
Halbuki ne kadar büyük acı ki her işe koşuyoruz, her işe yetiştiriyoruz. Okula giden okuluna, işine giden işine. Yani bu dünya için tabii ki çalışacağız. <clears throat> Ama dengeyi sağlamamız lazım. Bu dünya için ne kadar çalışıyorsak, ahiret için daha çok çalışmamız lazım. Çünkü burayı bırakıp gideceğiz. Buraya kısa bir zaman için, yani kısa bir imtihan zamanımız var. Allah-u Teala hepsini imtihan için vermiş. Sağlığı, hastalığı, kızı, oğlanı, fakirliği, zenginliği, hepsi imtihan içindir. Dolayısıyla gittiğimiz yerde hiç kimse bir şey götürmüyor. Fakir de bir kefenle gidiyor, zengin de bir kefenle gidiyor. Bu da imtihanda olduğumuzu çok açık gösteriyor, görmemiz lazım. Onun için her şeye zaman varken, her şeye koşuyorken niye namazlarımızı bu kadar eksik bırakıyoruz? O da ayrı bir konu, nefis ve şeytandandır tabii ki de. Şurada şimdi 20 dakikamızı namaza ayıramıyoruz. Oysa ki bir işteysek eğer geç gidersek o işten atılırız. Çünkü saati belli. Yani sana diyor ki bu saatten geleceğim, bu saatte çıkacağım, değil mi? Namazın da saati var ve bu Yüce Rabbimizden bize emredilen, farz kılınan namaz. Ona zaman ayıramıyoruz. Yok. Her şeye koşuyoruz, her işe yetiştiriyoruz. Ama namaza zaman yok. Ha, çok mu zamanlı? Hayır. Bir 20 dakika huşu içinde namaz kılayım dersen 20 dakika yeter. Ve maalesef ömrü böyle dünya işleriyle heba edip arkamıza dönüp baktığımızda bir ömür geçmiş ama hazırlık olarak ne yaptık? Hiçbir şey. Oysa ki Allah emretmişti. Kulum, ben bu namazı üstüne farz kıldım.
Ama biz bunu aldırış etmedik. Allahu Teala bize merhametiyle baksın inşallah. İbadetlerimizi dosdoğru yapmayı bizlere nasip etsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadiste namaz ele alınmış zaten. Bir hadisinde şöyle buyuruyor. Ebu Hureyre'den nakledilir ki, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashaba hitaben şöyle buyururken işitmiştir. Ne dersiniz? Birinizin evinin önünde günde 5 kez yıkanacağı bir dere olsa, onda kirden pastan bir iz kalır mı? Ashab, hayır, onda kirden pastan hiçbir iz kalmaz dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İşte 5 vakit namazda böyledir değerli dostlar. Allah 5 vakit namaz sebebiyle hataları temizler. Evet, abdest üstüne abdest, nur üstüne nur. Vakti girdiğinde, ezan okunduğunda bizim her işi bırakıp Allah'ın huzuruna koşmamız lazım. Çünkü biz Allah için değil, kendimiz için yapıyoruz. Namaz mı kılıyoruz kendimize? Oruç mu tutuyoruz kendimize? Dua mı ediyoruz? Kendimiz için ediyoruz. Hayır mı veriyoruz? Yine kendimiz için. Çünkü Allah'ın bir şeye ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Dolayısıyla dünya için çalışırken ahireti unutmayalım inşallah. Burada en çok yaşayacağımız biz 80-90 olsun hadi. Kimin ne zaman öleceğini bilmiyoruz. Çünkü saati belli değil. Her an ölebiliriz. Allah iman Kur'an nasip etsin. Peki zaman bu kadar azken biz niye sadece dünya için bu kadar savaş veriyoruz? Bu mübarek günlerde inşallah şöyle bir nasuh tövbe edelim. Başlayalım namazımıza. Huzura gidelim. Ya Rabbim, sen çağırdın, ben geldim. Huzuruna geldim ya Rabbim.
O secdeye alın koymayı Rabbim bizlere nasip etsin. Ama bunu bizim yapmamız lazım. Evet, nefis ve şeytan var. İki büyük düşman. Ama bizde de çok şükür irade var. Kur'an-ı Kerim var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetleri ve hadisleri var. Çok şey var. Allah-u Teala yolu göstermiş. Bunun bilincinde olup ibadetini dosdoğru yapan kullarından etsin Yüce Rabbim hepimizi. Musa Aleyhisselam tek kelime Tur Dağı'na giderken Allah'la konuşmaya bir Allah'ın kuluyla karşılaşıyor. Bakıyor ki adam ağacın kavuğunda yaşıyor. Ne yapıyorsun burada diyor. Adam şöyle diyor. Ey Musa, ben 600 senedir buradayım. Tabi o zaman yaşlar uzun, Allahu Teala ömrü uzun eylemiş. Ben 600 senedir buradayım. Burada yaşıyorum, burası benim evim. Peki Musa Aleyhisselam şöyle diyor. Sen dünyalık niye kendine bir şey hazırlamadın? Niye buradasın? Niye çalışmıyorsun? Adam da, ey Musa, şurada kalmış 200 senelik ömrüm. Kazansam neye yarar? Sonuç olarak gitmeyecek miyim? Musa Aleyhisselam şöyle diyor. İleride bir peygamber gelecek. Adı Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Onun bir ümmeti olacak. Yaşları 70 ve 80. Ama onlar çok hırslı olacak. Dünya için çok çalışacaklar. Her şeyimiz olsun diye çok büyük çaba gösterecekler. Adam da şöyle diyor. Ey Musa, 80 sene çok kısa bir zaman. Benim o kadar yaşım kaldığı zaman ben sadece secdede kafamı kaldırmam. Allah'a yalvarırım der. Günümüze dönüp baktığımızda hakikaten öyle olmuşuz. Hırslıyız. Daha çok kazanmak. Daha çok olsun. Hep bize az geliyor. Halbuki Her şeyi burada bırakıp gideceğiz. Bir kefen. Tabi manevi olarak kendimize ne hazırladıysak bizimle o gelecek. O da bu tarafta Allahu Teala'nın emrettikleri. Önce iyi bir kul olmak, iyi bir insan olmak, Allah'ın çizdiği yolda yürümek inşallah. Zordur, hata kula mahsustur. Ama hatalardan dönüp tövbe etmek. Dört elle namaza sarılmak, ibadetlere sarılmak, duaya sarılmak, hayra sarılmak. Bize kalacak olan budur. Bir tebessüm ve elimizle yapacağımız hayırlar ve Allah'ın bize çizdiği yol ve çizgi. Allahu Teala namazımızdan, ibadetimizden ayırmasın. Sohbetimizi kabul buyursun inşallah. Tekrardan cumanız mübarek olsun. Allah nasip ederse bir dahaki sohbette görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Dualarınızda olmak dileğiyle. Hayırlı günler değerli dostlar.